Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bolukbasi. Bugün sizlerle düzenli bir şekilde yaptığımız haftalık bazda yatırım fonlarının ve emeklilik fonlarının takaslarda hangi hisselere ilgi gösterdiğini, hangi hisseleri aldığını, hangi hisseleri sattığını, hangi hisselerde de pozisyonlarını arttırdıklarını beraberce değerlendiriyor olacağız. Bu bilgiler bizim için neden önemli? Bu fonlar ceplerindeki parayı hangi hisseleri almak için kullanmışlar? Bunun takibindeyiz. Bu şekilde para kazanmaya devam ediyoruz. Bu hisseleri özellikle teknik anlamda da inceliyorum ki alım seviyelerine gelmiş mi? Yoksa satış öncesindeki son ufak alımlarını mı gerçekleştiriliyor? Yoksa satarken aslında bir mal dağıtımı mı yapılıyor? Aslında bütün bu soruların cevaplarını bulmak üzere burada beraberce incelemelerimizi yapıyor olacağız. Lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Burada paylaştıklarımın da yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatırım. Her zaman dediğim gibi şapkadan bir hisse çıkarmıyoruz. Tamamen onların yaptığı işlemleri doğru bir şekilde yorumlamaya ve buralardaki fırsatları değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu önemli bir şey. Herkes veri paylaşır. Herkes üstü kapalı bir şeylerden bahseder. Ama inanın ben de YouTube'da çok fazla insan görmüyorum ki böyle size rakam rakam kim ne almış, ne satmış, bunu ne amaçla yapmış olabilir, radara takılanlar nelerdir bunu detaylı bir şekilde anlatmıyor. Eğer anlatıyorsa da sizin keşfettiğiniz yeni kişiler varsa benim gibi lütfen onları da yorumlara yazın. Çünkü ben maalesef öyle kişiler göremiyorum. İnanın görsem burada onlardan bahsedeceğim. Onları da canı gönülden destekleyeceğim. Çünkü burada yapmaya çalıştığımız tamamen insani ve düzgün bir şekilde size veri aktarmak. Ben kendi bilgimin ve çalışmalarımın zekatını verdiğimi düşünüyorum. Çünkü buralardan güzel kazanç elde ediyorum ve o kazançlarımın da zekatını bu şekilde anlatarak verdiğimi düşünüyorum. Herkesin düşüncesi farklıdır tabii ki. Ben böyle inanıyorum ve bu yola da bir yıldan fazladır girdim ve sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. BIST 100'deki durumu özellikle pazar akşamı sizlerle paylaşmıştım. Pazartesi bir geri çekilme olabilir diye. Nitekim pazartesi bir geri çekilme oldu. Kapanıştan sonra bu videoyu çekiyorum. Siz izlediğinizde büyük ihtimalle 20.45'te bu seviyeler başka bir seviye olarak karşınıza çıkabilir. Bunu unutmayın. Çünkü öncelikle sabah erken saatlerde işlem yapabilsin diye katıla bana destek olan takipçilerime, dostlarıma ben de bir favor yapıp onlarla paylaşıyorum. Onların da görmesini ve gerekiyorsa işlemlerini yapmalarını sağlamaya çalışıyorum. Bu açıklamaları verdikten sonra hemen isterseniz gelin bir bakalım emeklilik yatırım fonları hangi hisseleri almışlar.
Şimdi ben yine tasnifledim hisseleri. Şöyle bir baktım. Cebindeki en çok parayı yatırdığı hisselerden birincisi Yapı Kredi Bankası. Yapı Kredi Bankası'nda yaklaşık şöyle notlarıma da bakıyorum. Yaklaşık 760 milyon TL civarında bir alım yapmış ve henüz böyle büyük bir kazanç da elde edememiş. Öyle gözüküyor. Akbank'ta da alımı var ancak bir Yapı Kredi Bankası kadar çok değil. İş Bankası'nda da alımları fena değil. Orada da yine 678 milyon TL civarında bir alımı var. Ben istiyorum ki Yapı Kredi Bankası ve İş Bankası'na bir bakalım. Türk Telekom'da da alımları var. Alımları fena değil. Orada da yaklaşık 250 milyon üzerinde bir alımı var. Bunun da değerli olduğunu düşünüyorum. Buralarda başka alımları da var. Örneğin Migros'ta, Pegasus'ta, Sahol'de buralarda da alımlar var. Sadece çok büyük alımlar değil. Oyakçı'daki alımların çok büyük olmadığını düşünüyorum. Miktarsal da güzel değil. O yüzden böyle biraz aşağıya doğru inelim isterseniz. Satış yaptığı hisselerde dikkatimi çeken birkaç tane oldu. Onu söylemek istiyorum. Şimdi Türk Hava Yolları, Bimaş, Aselsan, Froto, Kardemir'de Tahvel'e satmış. Ancak buradaki satışlar öyle büyük satışlar değil. Burada büyük olan satış E-Bebek, Galata Wind ve Panelsan'da. Yani bu hisselerin kendi büyüklüğü açısından büyük satışlar var. Şimdi bu ne anlama geliyor? Onlara bakacağız. E-Bebek'teki duruma bakacağız mesela. Şöyle bir genel olarak bakıyorum. Satarken de biraz yatayda satmış gibi bu 3 hisseyi. Yani bir mal değiş tokuşu mu yapılıyor? Ne oluyor? Gelin teknik tarafta da bir inceleyelim. Hatta E-Bebek'in takaslarına da son bir haftada neler olduğuna isterseniz bir bakarız diye düşünüyorum. Şimdi genel olarak bu bilgileri verdikten sonra isterseniz bir de normal yatırım fonlarına geçelim. Şimdi yatırım fonlarında birinci sırada Paseo çıkıyor. Paseo'da alınan lot çok güzel. Kazanç muazzam ama zaten Paseo çok gitmiş bir hisse. Genil'de de keza benzer bir durum var. O yüzden benim kendi notlarım arasında Genil'e bir bakalım istemişim. 310 milyon TL'lik bir alım olmuş. Henüz o fiyatların üzerine çıkamamış. Çok büyük kazançlar elde edememiş. Şimdi BSK'de de benzer bir durum var. Vişne Madeni zaten çoğunuz eğer düzenli videolarımı izliyorsanız biliyorsunuzdur. Gitmeden çok çok önce konuşmuştuk gideceğini. Ben de almıştım, ben de kazanmıştım ama bu kadar gideceğini ben de tahmin etmemiştim. O yüzden katıldakilere de her zaman söylerim. Nerelere kadar gidebileceğini maalesef tahmin edemiyoruz. Çünkü bu hisseleri alan ve buralarda pozisyon alan kişilerin biz hedeflerini bilmiyoruz. Bunu bilmek de inanın insider bilgi, yani içeriden bilgi olmazsa imkansız ki bir gruba veriliyor bu işler ve o grubun o hisseyi yükseltmesi isteniyor. Burada o grubun kendi cebine aktardığı para var. Aynı şekilde bu hisseyi yapması isteyen şirket sahiplerine veya tahtanın sahibine verdiği para var. Yani inanın o tarafı çok karışık. Biz tamamıyla bir aylık sürelerde genellikle para piyasası fonlarının üzerinde getiri sağlamayı hedefliyoruz. O yüzden Vişne Madeni'nde buralara kadar geleceğini asla bilemezdim. Yani ben bilemezdim. Insider bilgim olmadığı için ama tutarlı bir şekilde düzenli bir gelir elde etmek için bu yöntemi uzun zamandır kullanıyorum. Güzel de kazanıyorum. Onun dışında Lider ve Esen var. Oralarda da kazançlar çok güzel olmuş. Artık oralara dokunulacak seviyeye gelmemiş. Bunun dışındaki hisselerdeki miktarlarda inanın çok düşük. Bakmaya bile değmez diyebileceğim. Şimdi satışlara baktığımda Kontür'deki satışlar büyük. Kontür geri çekilmeye devam ediyor. Kontür'deki satışa baktığımda aslında bu satışı yatayda yapmış. Hani bir mal dağıtımı mı yapıyor diyeceğim. Ancak enerji şirketleri beni korkutuyor her zaman. Bunu da söylüyorum. Bunun dışında dikkatimi çok fazla çeken bir durum olmadı. Şimdi isterseniz emeklilik yatırımdan başlayalım mesela. Yapı Kredi Bankası'ndaki alımları niçin yapmış bu adamlar? Ve henüz daha bir kar elde etmemişler. Yapı Kredi'de ne durumdayız? Şimdi Yapı Kredi bir çanak tamamlıyor fark ettiyseniz. Şimdi birinci çanağına gelmiş. Şöyle bir çizelim. Bakın geleceği seviyelerin 28.34'ler olduğunu, buralardan geri çekilebileceğini hep söylemiştim. Eğer hatırlayan varsa ben bu çizgiyi hiç kaldırmıyorum. Daha önce de vardı. Şimdi burada büyük ihtimalle bir çanak daha yapacak. Ben şimdi çanak formasyonu verilerine sahip değilim ama size şöyle bir tane daha yapayım. Böyle bir bölgeye daha gelecek tahmini bir şekilde. Geri çekiliyor çünkü. Şöyle şu seviyelere diyelim. Çok da güzel çizemedim, kusura bakmayın. Şimdi bu ikili çanakları tamamladıktan sonra ki burada da nereye gelebilir? Onun için de isterseniz bir tane de Fibonacci çizelim. Şimdi bunlar kısmen tutarlı oluyor. Böyle birebir bütün rakamlarıyla tutarlı olmuyor. Buna benzer bir çalışma yapabiliyor tahta yapıcıda. Şimdi burada ilk indi seviyeler 0.382'lerdeki 25.32'ler olmuş. Buranın bir tur daha altına inerse 0.5'lere yani 24.68'lere inmesi söz konusu olabilir. Buradaki gap'i almak isterse de bakın gap tam 24.34'lerde. Bu seviyelere de inerse artık tekrar alım için zamanı gelmiş demek olabilir. Zaten şu anda alımların güdükleştiğini ve RSI'nin de başını aşağı çevirdiğini görüyoruz. Yani bu geri çekilme bir miktar daha, birkaç gün daha belki Cuma'ya kadar göreceğiz tabii ki. Devam ediyor olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Ben açıkçası bu seviyelerden herhangi bir alıma girmezdim. Sadece fonların alım yaptığını, belki buralarda pozisyonlarını arttıracağını düşünerek onları takip eder. Seviyelerine geldiğinde hala ellerinde taşımaya devam ediyorlarsa daha aşağıdan maliyetlenerek alırdım. Sonuçta biz onlar kadar büyük işlemler yapmıyoruz. Biz o kadar büyük alımlar yapmıyoruz. Bu tarz büyük hisselerde fark edilmemiz imkansız arkadaşlar. O yüzden biraz dibin dibini görelim, oralarda işlemlerimizi yapalım istiyorum. Şimdi Bunun dışında böyle dikkatimi çekenlerden bakmak istiyorum. Bir Türk Telekom'a bakalım isterseniz. TTKOM'da ne var? Birkaç büyük hisseye, birkaç küçük hisseye bakalım. Şimdi lot lot konuştuk ama biraz grafiksel bazda ne durumdalar bir bakalım. Şimdi Türk Telekom'da fark ettiyseniz bir satış gelmiş. Satış geldiği için şu an ilk gelebileceği, ilk inebileceği seviyeler şöyle genel bakacak olursak 57-55, 58 seviyeleri, bu seviyelere geri inmesi beklenir. Buralardan sonra yapacağı hareket çok önemli. Şimdi komünikasyon şirketlerinin şu anda avantajlı olduğunu, iyi olduğunu düşünüyoruz. Genel olarak piyasa yorumcuları da benzer düşüncelerde. O yüzden buradaki geri çekilmelerin çok büyük olmama ihtimali var. Bunu da göz önünde bulundurun. Bu bahsettiğim seviyelere geldiğinde tekrar bir değerlendiririz. Alıma geçmişler mi? Piyasa döndüğünde dönmeye başlayacak mı? Beraberce kontrol edebiliriz diye düşünüyorum bu hisseyi de. Yine herhangi bir alım yapmayı tercih edemezdim. Yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi emeklilik yatırım fonlarının sattıklarından bir EBB'ye bakalım. E-Bebek'te ilginç geldi bana. Hemen göstermek istiyorum E-Bebek'i. Şimdi E-Bebek ciddi bir geri çekilme yaşamış. Görüyorsunuz. Aldığının hepsini geri vermiş. Ve şöyle bir bakalım bu seviyelerde nasıl bir gidişat sağlamış. Şurada ortalama maliyetler nerede? Bakın insanların ortalama maliyetleri 48'lere gelmiş. Burada en çok işlem yapan insanların. Şimdi fark ettiyseniz dediğim gibi biraz önce söylediğim gibi diplerine gelmiş bir e-bebek var. Ve bu diplerine geldiğinde de yaklaşık 100 milyon TL'nin üzerinde bir mal değiş tokuşu olmuş. Peki nerelerde nasıl olmuş? İsterseniz burada ben açtım sizler için bir de bakalım istiyorum. Bakın emeklilik yatırım fonları 2,5 milyon lotluk bir satış yapıyor. Arkasından bu satışı karşılayan İş Yatırım, Kuveyt Türk, Ziraat Yatırım Fonları, TEP Yatırım gibi firmalar olmuş. Tarz işlemler iki türlü olabiliyor. Eğer düşerken bu şekilde alanlar varsa hisseyi, yani bunu biz son bir haftaya bakarak yaptık. Düşerken alanlar varsa çoğunlukla bunlar küçük yatırımcı oluyor. Eğer bu iş yatayda yapılıyorsa, yani grafik kısmen yataysa, ki isterseniz bir daha bakalım grafiğe. Bir haftalık grafikte bakalım mesela, haftalığa geçelim. Bir haftalık grafikte bakın bu şekilde oluyor. Böyle bir yerde yapılıyorsa bu daha da dikkat çekebilen bir seviyeye geliyor. Eğer zaten teknik tarafa bakacak olursak şöyle günlük grafiğe de iyice geri çekilmiş. Artık fark ettiyseniz yükselmek istiyor. RSI başını yukarı vermiş ve satışlar azalmış. Şimdi burada tek emin olamayacağım, yani kesin net bir şey söyleyemeyeceğim durum ise buradan daha aşağıya çekilir mi? Eğer istedikleri kadar mal toplamadılarsa buradan daha aşağıya da çekmek isteyebilirler. Peki ilk hangi seviyeleri görür diyecek olursanız bakın aylık pivotun altında kalmışız. Birinci destek bölgesi 40.68'ler, sonra 38.28'ler var karşımızda. Burada da ikinci çeyreklik destek seviyesi olan 36.54'lerde sonraki üçüncü destek seviyesi. Şimdi bu seviyelere kadar inmesi mümkün olabilir. Ancak olmayabilir. O yüzden maliyetlerinizi tutturmanız için benim önerim herhangi bir alım yapacaksanız belli seviyelerde alım yapmayı bir çalışma haline getirin, bir strateji haline getirin. Tek seferde bütün alımlarınızı yapmayın. Özellikle de böyle küçük şirketlerde büyük büyük alımlar yapıp dikkat çekmeyin. Çünkü bakın çok büyük bir miktarı bile yaklaşık 100 milyon TL civarlarına tekabül ediyor. Halbuki çok küçük bir miktarda Yapı Kredi Bankası aldıklarında çok küçük ama yaklaşık 770 milyon TL'lerdeydi. O yüzden siz kendi alımlarınızda da buradan bir pay biçin istiyorum. O yüzden alım miktarlarını da sizlerle paylaşmaya gayret ediyorum. Bunlar tabii ortalama rakamlar çünkü onların hisseyi aldığı bütün detaylarını ancak biz bir ay sonraki onların yayınladıkları verilerden tespit edebiliyoruz. Orada da inanın bir sürü yatırım fonu bu hisselerden almış olabilir. O yüzden çok da bilgiler içerisinde boğulmadan bize verilmiş olanlar üzerinden değerlendirme yapıyoruz. Benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Merak ettiğiniz hisseleri yazın yorumlarda. Benim yaptığım paylaşım için ne düşünüyorsunuz onu da yazın. Eksik olduğunu düşündüğünüz bir konu varsa bunu da muhakkak yazın. İyi olduğunu düşündüğünüz benim paylaşımlarımla ilgili şeyleri de yazın ki ben onları yapmaya da devam edeyim. Hepinize tekrardan güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.